YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber en lezzetli köpoğlu mezesini yapıyoruz. Bu meze için 3 adet patlıcana ihtiyacımız var ve patlıcanlarımızı şu şekilde öncelikle baş kısmını kesiyoruz ve komple bütün kabuklarını soyuyoruz. Alacalı biçimde yapanlar da var fakat bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Mezeciler bunu bu şekilde yapıyor. Ben de bu şekilde yapıyorum. 3 adet patlıcanı da bu şekilde komple soyuyoruz. Ve soyduğumuz patlıcanları bu şekilde çok küçük olmayacak şekilde orta boy olarak doğruyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde doğradık ve bir kaba aldık. İçerisine bir çay kaşığı tuz koyuyoruz ve üzerine geçecek kadar su koyup acısını alana kadar dinlendiriyoruz. Ve bu şekilde biberlerim var. Bir adet büyük kırmızı kapya biber, 4 adet sivri biber. Bunları da çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Bu şekilde doğradığımız biberleri de ayrı bir kenara aldık. Şimdi patlıcanlarımızı süzüp kurulayabiliriz. Patlıcanlarımızı da bu şekilde yıkayıp kuruttuktan sonra kızartma aşamasına geçebiliriz. Kızartma işlemi için patlıcanlarımızın tamamen kuru olması ve yağımızın kızgın olması gerekiyor. Bu şekilde bir kızartma tenceremize patlıcanlarımızı koyalım.
Bu şekilde kızardıktan sonra hafif yağını süzdürerek başka bir kaseye alıyoruz. Aldığımız kasenin altına kağıt havlu falan koymamıza gerek yok. Çünkü meze yaptığımız için yağlı olursa daha lezzetli oluyor. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde kızartıyoruz. Patlıcanlarımız kızarırken biz de sosunu hazırlayalım. Bu şekilde bir sos tenceresine yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz ve biraz kızmasını bekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı domates salçasını sosumuza koyuyoruz ve kavuruyoruz. Ve salçamız kavrulduktan sonra 2 adet domates püresini bu şekilde tenceremize alıyoruz. Ve baharatlarını ilave ediyoruz. 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve sosumuzla beraber karıştırıyoruz. Kendisi biraz suyunu çekene kadar kısık ateşte 5-6 dakika pişecek. Ve patlıcanlardan sonra biberlerimizi kızartabiliriz. Çok fazla durmasına gerek yok. 1 dakika içinde alacağız. Şimdi mezemizi tamamlayacağımız tabağımızı hazırlayabiliriz. Ben bu şekilde kare bir borcamda yapıyorum. Süzme yoğurdumuzu koyuyoruz. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ve içerisine bir diş sarımsağı ince ince doğrayıp ilave ediyoruz.
Ve bir kaşık yardımıyla yoğurdumuzu iyice karıştırıyoruz ve kenarlara yayıyoruz. Ve üzerine hazırladığımız patlıcan ve biber kızartmasını döküyoruz. Ve üzerine hazırladığımız domates sosumuzu ilave ediyoruz. Ve karşınızda köpoğlu mezemiz hazır arkadaşlar. Bu tarifle deneyin. Çok lezzetli olduğuna şahit olacaksınız. Bu gibi tarifi abone sayımız gittikçe artıyor arkadaşlar. Siz de bu ailenin bir parçası olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından yapmamı istediğiniz tarifleri benimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.